Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Aa! Neler oluyor anne, uçuyorum. Abi ne oluyor? Aa! Bir sürü mod yükledim ve onlarla birlikte sizlerle oynayacağız ama aa! Gelme gelme gelme. Aa, hayır hayır hayır, git git git. Aa! Abi beni bir salın. Aa! Aa, sal beni. <laughs> Abi ne, ne yapacağım ben? Hayatta kalmaya çalışacağız. Böyle değişik bir sürü mod yükledim onlarla birlikte. Oyunu bitirmeye çalışacağız, öldük. Uzun olmaması, uzun olmaması için bölüm bölüm yapacağım. Bu ne lan? Aa, kim vuruyor bana? Ya yine o şey. Ya aa. Ya yine öleceğim. Gidiyorum. <laughs> Gidiyorum. Aa. Ya bir gidin ya. İnmek istiyorum ben. İndim. Öldüm. Aha, altın elma. Altın elma. Aa, hayır. Hayır, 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 kaç, kaç, kaç. Hayır ya. Yere düşmek istiyorum ama çok yükseldim. Hayır, hayır. Ölme, ölme. Altın elma ye. Altın elma yedim, ölmem inşallah. O ne lan? Değişik bir şey var orada. on tane mod yükledim. Bakalım ne olacak. Aa, zombilerin üstüne düştüm. Yürü gidin. Yürü gidin. Ah. Bunlar niye kovalıyor beni? Bunlar da vuruyor. Ay gidin. Abi tavuklar niye bana vuruyor? Abi yürü gidin. Hayır, hayır, hayır. Aa, aa, aa.
Hı hı. Oğlum ah. Ya yeter bir yürü gidin Allah aşkına ya. Hey hay hay hay. Kaç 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 kaç. Yürü git. Yürü git. Bana vuracak şimdi. Aa, hayır hayır. Orada Ruby vardı. Aa, Ruby setler vardı. Hmm, ne oluyor ya? Herobrine nerede acaba, merak ettim. Aa, düşüyorum. Hmm. Ben artık aşağı inmem ki. Aa, yürü git. İçinden bir şey çıkıyor mu lan senin? Altını, altın şeyi öldürebiliyoruz değil mi? Herobrine geldi geri. Aşağı inmem ki ben. Bir dakika. Aa, indim. İndim bir dakika bir dakika. Bir şey oluyor. İn şuna. Allah Allah. Sıçtık sıçtık. Ay yürü gidin. Abi bir şey patlıyor. Aa. Öldüm ya. Abi ne oldu belli mi ki? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geri geldik. Öldüm. Ha, yine bu sefer bir Herobrine. Ya bir git. Ne oluyor? Ya gider misin domuz killer, anla tavuk killer işte. Oh, oh. Abi gidin ya. Salın beni. Öldüm arkadaşlar, ben bunların yanında oynayamam. Hayır hayır hayır, bunu değmek istemiyorum. Değmek istemiyorum sana. Pislik şey, pislik şey. Ay vurdu beni ya. Vurdu ya. Aa. Aa. Öleceğim. Geldim geldim vallahi geldim. Aa, öldüm. Koş koş koş. Aha burada Ruby var. Ruby Ruby Ruby. Yaşasın. Ah vurma, vurdu beni, vurdu beni. Ah. Şunu da aldım. Ah. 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 <laughs> Bir yürü gidin ya. Seni var ya ağzını ederim ha. Abi.
Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum ya? Oh, havuza düştüm bu sefer. Hadi havuzun içinde şeyler var. Kaç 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 kaç. Tamam. Ah, ananı avradını. <laughs> Ya abi ya. Aha yine bir yere gidiyorum. Aa bu ne? Ay iki yere vuran var. Ah. Hı. Aşağı düştüm. Agacım ben ah, hayır hayır killer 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 domuz. Ah, ay killer tavuk diyecektim. Şu Kulkur'u öldürebilirsem iyi olacak. Vuramadı, ıskaladı. Sağ sağ kaç diyecektim ya. Gidiyoruz, bir yere gidiyoruz. Allah. Ah. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun, güle güle. Bay bay.